Nasılsınız ustam?
Teşekkür ederim. Senin 70 senelik tarihten bu yana devam.
Sağ olun.
Burası çok farklı.
Evet sevgili dostlar, birçoğumuz duymuşuzdur, birçoğumuz biliyordur. Şimşir tarak, şimşir kaşık ne demek?
Böyle
Şimdi ustasıyla görüşeceğiz, onunla tanışacağız. Bakalım şimşir nedir, ne işe yarar ayrıntısıyla birlikte öğrenmiş olacağız.
Sabri Özşahin, 70 senelik kaşık ustasıyım. Sakarya, Tarak 4 tane köy vardır. Bu işte en iyi kaşık neden olur dersen, en iyi kaşık şimşir ağaçtan oluyor ama şimşir ağacından olan kaşık, şimşir ağacı bakteri almaz. Kaşıkla yemek yiyen insanda kati surette mide hastalığı, ağız diş sağlığı sorunu olmaz. Bir atasözümüz daha var, kel başa şimşir tarak. Tarağını kullanan insanın saçlarında elektriklenme, kepek, migren ağrısı, egzeme hiçbir şey olmaz. Sıfırdan saç çıkarıyor. Öyle ustalarımız dededen babadan öte ta Hoca Ahmet Yesevi'nin kaşık ustalarının türbeleri var. Köyün adı Kaşıkçı Şeyhler. Tatluk Emre Nallıhan'da, onun adını biliyoruz ama bizdekilerin adlarını bilmiyoruz. Şu anda türbeler hala mevcut. Köyün adını kendileri koymuşlar. Kaşıkçı Şeyhler. Bizim bu bölge çok tarihi bir bölgedir. Taraklı, Göynük, Mudurnu, Nallıhan, Beypazarı. Ankara yerleşim yok, Bolu yok, Sakarya'da yok. Kocaeli çok küçük, Kandıra, Üsküdar dahil bu bölge Kastamonu'ya bağlı. Tarih. O zaman Geyve, Osmaneli, Bilecik, İznik, Bursa, Konstantinople, Dedem katiyen Osmaneli demezdi. Osmaneli'nin adı Rumca'da Lefke. Yani kaşık hangi ağaçtan oluyor dediğiniz zaman en iyi kaşık şimşir ağacı. Yemek yiyen insanda katiyen mide hastalığı, ağız diş sağlığı sorunu olmaz. Kel başa şimşir tarak. Tarağını kullanan insanın saçlarında kepek, migren ağrısı, ekleme gibi, kırılma gibi hiç öyle bir şey olmaz. Kel başa şimşir tarağı biz demiyoruz. Tarih diyor yani.
Maşallah.
Onun için bizim kaşık ustalığı, kaşık her yerde, her vilayetlerde, her yerde oluyor ama bizim oranın kaşık ustaları Sevin'in dediğim gibi az önce onun ustalarının Allah'ın da onu biliyoruz ama bizdekilerin adlarını bilmiyoruz. Köyde şu anda hala türbeleri bir tarihi burası. Atadan, babadan, dededen öte Hoca Ahmet Yesevi'nin kaşık ustalarının türbeleri var.
Hı.
Hoca Ahmet Yesevi 1200'lü yıllarda yaşamış bir insan. Asya'dan eğitmiş eğitmişinden onlar bir kaşık ustası falan değil. Bunlar çok yönlü insan. Peygamberlerden sonra o insanlar büyük insanlar. Yani kimi tasavvuflu, kimi bilmem ne, kimi bizim şeyimiz Oğuz boyu ilk göçen insanlar Asya. Göynük, Mudurnu, Nallıhan'dır.
Şimdi
İstanbul'u fethettiği zaman Sultan Fatih esnaf ve sanatkar topluluğu 760 hane Taraklı ile Göynük'tendir.
yerleştirdiğim
Şu anda Eminönü Sirkeci'nin yerleşi Taraklı ile Göynük'tendir. Ve Sirkeci'de hala mevcut Taraklı Caddesi vardır. Taraklı Çarşısı var. Devam eder.
Peki Sabri Ustam, şimdi kaşığı tarihini falan anlattık da burada kullandığımız malzemeleri bir önce bir tanıtsak olur mu ya? Neler var?
Gözüm bak, bunlar şimşir ağacı, şunlar kayın ağacı.
Hı hı.
Mesela tahtalar falan, merdaneler falan kayın. Şimşirin odunu burada bak. Bak daha şurada bak.
Ha, bu şu gördüğümüz şey şimşir.
Ha, kayınla buraya elimi alayım ben. Bu kıvama 80 senede geliyor. Bu şimşirin odunu budur yani. Kaşık bu kıvamdan bundan ekmek tahtası falan başka şey olmaz. Kaşıktan başka bir şey olmaz. Çünkü bu ağaç çalı tipi bir ağaç.
Çünkü
Küçük bir ağaç. Bak elini bir sür şuraya bak.
ha,
Ne kadar kaygandır bu. Bu ağaç işte saçı besleyen madde bu ağaçtadır.
evet çok kaygan. Hı hı.
Kel başa şimşir tarağı ben demiyorum. Tarih diyor.
Tarih diyor.
Anladın mı? Onun için bununla yemek yiyen insan da katiyen. Bak bunlar da yemek yeme kaşıkları.
Hı hı. Yemek kaşıklar.
Küçükler. Mesela bunlar da karıştırma kaşığı. Yani tencere kaşığı bunlar.
Hı hı.
Yani şunlar da taraklar. Bak bu da tarağı.
Evet.
Bunun patenti bana ait. Esas tarih taraklar bunlar.
Özelliği ne bu sizin patenti size ait olan tarağın?
Bu el yapımı. Ben geldim. İstanbul'dan hanımlar geldiler. Bu şekilde saçımızı açmıyor o birileri dediler. Bu şekilde bir tarak ürettiler. Bu şimdi hep bundan satılıyor. Benim ürünüm başka yerde olmaz. Ben hep telefonla satarım. Beni dünya tanır. Ben bu pandemide Avrupa, Amerika'ya yere yemek yeme kaşığı yaptım. En çok yemek yeme kaşığı satıyorum. Demin anlattım. Bunun kaşığıyla yemek yiyen insanda kat'i surette mide hastalığı, diş sağlığı sorun olmaz. Geçen gün Hollanda'dan adam doktora gitmiş. Doktor ağaç kaşıkla yemek yiyeceksin demiş. Midesinde sorun varmış. Yani beni ta Avrupa'sından, Amerika'sından İtalya'ya çalıştım. İtalya'ya da zeytin ağacından çalıştım. Ağaç kereste oradan geldi. Zeytin tarladaki zeytin değil, doğadaki zeytin. Yani aşısız deli zeytin yani.
Zeytin de öyle. Şimşirden sonra zeytin ağacı gelir.
Yani sağlıklı olan değil mi?
Evet ama biz kaşığın %99,5'unu kayın ağacından yaparız. Şimşirin kerestesi kısıtlı. Şimşir ağacı Türkiye'de 3 bölgemizde var. Marmara'nın doğusu bizim Sakarya, Taraklı, Karagöl yaylasında başlar. En çok olduğu bölge Kastamonu bölgesi, Rize bölgesi. Başka Ege, Akdeniz bölgesinde yok. Marmara'nın batısında falan yok. Biz Marmara'nın doğusu son bitimi, Batı Karadeniz'in başlamı Bolu'yla sınırız. Bir orada Karagöl yaylasında başlar. Ondan sonra dediğim gibi en çok olduğu bölge Kastamonu bölgesi, Rize bölgesi.
Süper. Şu hani kaşık yaparken kullandığınız burada birçok araç
Ya bunun adı iç kazıyanı. Bak, iç kazıyanı.
iç kazıyanı,
Bunun adı törpü.
törpü,
Bunu dışını yonttuğumuz keser.
keser,
İçini yonttuğumuz keser. Oyma keser. Bak, görüyor musun?
içini,
Oyma keser.
evet,
Dışını yonttuğumuz kaşık bıçağı.
dışını, evet,
Ondan sonra içini oyduğumuz eğri.
evet,
En son dışını tesviye yaptığımız kazıyan deriz.
evet. Bu en son görev bunun, öyle mi?
Evet, bunu alatlarını yapanlar da kalmadı şimdi. Yok, ben de çok sıkıntıdayım. Herkes bu alatı yapamaz. Onu da
Anladım. Bir kaşık,
alat yapar, usta övünür. Alat iyi olmazsa kaşık da iyi olmaz. Bu alatı iyi biletemeyen kaşığı da iyi yapamaz. Bu kadar basit.
evet, bir kaşık yapılışını seyredelim.
Şu anda kaşığın son tesviyesini yapıyor. Metal kaşık çorbadan gelişlerini bozuyor, ısınıyor. Bu ısıtmalarda oyun kaşığı.
Yani asla ısınmaz mı ustam?
Hayır. Bakteri almaz böyle kaşıklar. Bakteri alır.
Etli olması lazım.
Hadi efendim, kurban oldum. Yani şimdi sen kendi kendine bakteri ürettiriyorsun, şey yapıyorsun yani.
Bunlar fabrikasyon.
Bunlar da el yapımı. Fabrika öyle kaşık yapamaz. Fabrika yapımı bunlar. Bunlar kayın ağacı. Benim fabrikam var. Çocuklar makinelerde burada yap, böyle oturup yap. Ben onların yaptığını benim yaptığım. Bak bunlar makine kaşığıydı. Adam kullanamamış. Parmakla pulları kalın. Parmakların arasına. Ağacın kerestesine göre kaşık olur. Mecbursun kerestesi iyi. Bunu burada bak. Odun bu kıvama 80 senede geliyor.
Sabri Ustam gerçekten gün görmüş haliyle 70 yıllık sanatını burada gösteriyor.
Şimşir adı O ayrı. Benim ayrıdan ben o tahtayı yapmam.
10 yaşında işe başlamış, şu anda 80 yaşında, maşallah bomba gibi.
Ben Sabri ustayım. Sen benim ince uzansın olmayan tahta çatlar.
Yani tek parça oldu zaten belli.
Abi bir de yanlışı onlar bir
Bir deneyin bak, çok güzel. Ne iş yapıyor bunlar?
Ustam, bu kaşıkları gördüğüm kadarıyla herhangi bir vernik ve benzeri bir şey kullanmıyorsunuz.
Alır almaz
Evde bunu direkt kullanabilir miyiz? Peki gayet kaygan.
ona 2 ay suyun içinde dursun gene aynısı. Suyla bilgisi yok. Suyu içine almaz. O suyu suya salgı verir. Kel başa şimşir saçını besleyen yağdır yani.
Biraz önce duydum müşterilere dediniz ki zeytinyağına koyun falan bir şeyler.
Onlar kayın ağacı. Zeytinyağından hafif yağlarsan zeytinyağı da onu sertleştirir yani.
Kayın ağacından zeytinyağında bekletiliyor ve ondan sonra gibi şimşir kaşıklar burada suyun içerisinde 100 yıl dursa böyle durur mu abi bu?
Kaşıkları olan, gördüğümüz gibi
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Evet, bu şekilde suyun içerisinde 100 yıl bile olsa yani çürümez mi demek istiyorsunuz?
herhangi bir şey olmaz.
Hayır, su almaz.
Evet, bu Taraklı ustamın patenti.
Da
Evet, bu tarağı gördünüz müydü? Sabri Usta'yı hatırlayalım. Evet sevgili dostlar, Sabri amca en ihtiyar sanatçı.
buradaki
10 yaşında bu işe başlamış ve şu anda 80 yaş. Ve talihe bakın bölgede ondan başka bu işi yapan neslinin son örneği.
bulunduğu ki kişi yok.
Sabri amcaya sahip çıkmamız gerekiyor.
Budaklı eğrilir, eğrilmez 70 senelik ustayım.
Çürümez ama eğilir. Teşekkürler. Sağ olun ustam. 70 yıllık şimşir kaşık ustası Sabri abimize çok bir yayında buluşmak üzere.
Bir sonraki yayında
Hoşçakalın. Esen kalın.